Kadar güzel bir gecedir. Berat gecesinde hangi olaylar olmuştur? Kandil geceleri olduğunda hep aklımıza geliyor, bu gecede hangi olay olmuştur? Berat Kandilinde de 5 tane olay olmuştur. Berat Kandili denildiğinde aklımıza 5 şey gelmeli. Birincisi, bazı alimlere göre Allahu Teala bu gecede Şaban ayının 15. gecesinde Kur'an-ı Kerim'i levh-i mahfuzdan Beytül İzze'ye, dünya semasına toptan indirmiştir. Ve daha sonra Kadir Gecesi'nden başlayarak 23 yıl içinde Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'i dünyaya indirmiştir. Yani bazı alimlere göre bu gecede Kur'an-ı Kerim Allah katından dünya semasına inmiştir. İkincisi, bu gecede gelecek yıla kadar olacak olan bütün işler sorumlu olan meleklere bildirilecek. Gelecek yıla kadar kimin öleceği, kimin hasta olacağı, kimin çocuk sahibi olacağı, kimin iş sahibi olacağı, kimin işini bırakacağı, ne yapacağı bu gecede sorumlu olan meleklere bildiriliyor. Üçüncüsü ise bu gecede Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'a şefaat yetkisinin tamamı verilmiştir. Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam Şaban ayının 13. gecesinde dua ediyor. Allah'tan şefaat yetkisini istiyor. Allahu Teala Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'a şefaat yetkisinin 1/3'ünü veriyor. Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam Şaban ayının 14. gecesinde yine dua ediyor. Allahu Teala ona şefaat yetkisinin 2/3'ünü veriyor. Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam Şaban ayının 15. gecesinde yine dua ediyor. Allah'tan şefaat yetkisini istiyor. Allahu Teala Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'a şefaat yetkisinden kalan 1/3'ünü de veriyor ve böylece Allahu Teala bu gecede Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'a şefaat yetkisinin tamamını veriyor. Dördüncüsü ise bu gecede kıblemiz Mescid-i Aksa'dan Kabe'ye çevrilmiştir. Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam bu gecede yönünü Mescid-i Aksa'dan Kabe'ye çevirmiştir. Bazı alimlere göre kıblenin değişmesi de, kıblenin Mescid-i Aksa'dan Kabe'ye çevrilmesi de bu gecede olmuştur.